Var değil mi hocam? Şimdi Mustafa hocama veriyorum. O da Gadir Hum Bayramı'yla ilgili, günün ve anlamıyla ilgili sizlerle sohbet edecek. Buyurun hocam.
Dedelerimin desturuyla, dedelerimizin desturuyla sözlerime başlıyorum. Değerli canlar, sözlerime dedelerimizden aldığımız desturdan sonra şöyle devam edelim. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla, varlıkları kendi varlığından var eden yüce var ediciye övgüler olsun. Onun elçisi Hazreti Ahmed-i Muhtar Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Hazreti Ahmed-i Muhtar'ın ehli beytine salat ve selam olsun. Cümlesinin şefaati de üzerimize olsun. Himmet ve inayetleri üzerimize olsun. Canlar, bayram kutlaması için cem olduk. Cem'e çağrıldık, çağrıya icabet ettik. Zira biz Hakk'ın çağrısına icabetle mükellef müminleriz. Zira Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresi dokuzuncu ayeti kerimede buyurur ki: Ey inananlar! Cem olmak için, cem olma günü çağrıldığınızda, hakkı zikretmek için çağrıldığınızda, işinizi, gücünüzü, ticaretinizi, alışverişinizi bırakın ve hakkı zikretmeye koşun. Umulur ki bu sizin için daha hayırlıdır. Bakınız canlar, cem olma günü, Yevmul Cum'a diye geçiyor ayeti kerimede. Cem olma günüdür. Bugün de cem olma günüydü, özel bir cem, bayram cemi. Gadirhum bayramı cemi. Bayram cemine davet olundunuz, çağrıldınız, çağrıldık ve biz bu çağrıya icabet ettik, geldik, hak aşkına cem olduk, bayram kutlamak için cem olduk. Bayramınız kutlu olsun değerli canlar. Gadirhum bayramını kutluyoruz.
Gadirhum sözünden başlayalım dilerseniz öncelikle. Gadirhum Bayramı. Neden bu bayramın adı Gadirhum Bayramı? Başka isimleri de var aslında. Söz gelimi Velayet Bayramı. Velayet Bayramı. Ama daha ziyade Gadirhum Bayramı sözü yaygın olarak kullanılıyor. Nereden geliyor bu söz? Mekke ile Medine arasında bir yer var. O yerin adı Gadirul Hum. Gadir Arapçada küçük göl demek, yani gölcük, küçük göl. Hum da o mevkinin adı. Gadirul Hum, Hum gölcüğü, Hum gölü demek anlamı. Peki bu bayramın o mekanla alakası nedir? O mekanda çok önemli bir hadise cereyan ettiği için o hadisenin yıl dönümünde yapılan bayrama o yere nispetle isim verilmiş. O nedenle Gadirul Hum bayramı denilmiş. Zira Peygamber Efendimiz Hazreti Ahmed-i Muhtar İmam Ali'nin velayetini ilan etmek için irad ettiği söylevi orada gerçekleştirdi. Yüce Peygamberimiz veda haccını gerçekleştirdikten sonra Mekke'den Medine'ye dönerken Cenab-ı Allah'tan ona bir vahiy geldi. Dedemiz demin değindi. Maide suresi altmış yedinci ayeti kerime. Sofra bölümü altmış yedinci söz Türkçe olarak ifade edersek. Orada der ki Allah Resulüne, Hazreti Ahmed-i Muhtar'a, Muhammed Mustafa'ya diğer adıyla seslenir, der ki Bismillah, Ya eyyuhar Resul, ey elçi, ey Tanrı elçisi, ey elçim, belliğ, duyur, ilet, ma unzile ileyke, sana indirilen şeyi insanlara ilet, ulaştır. Mir Rabbike, Rabbinden sana indirilen şeyi. Ve illem tef'al, eğer bunu yapmazsan, fema bellagte, sana indirilen o şeyi ulaştırma görevini yapmazsan, tebliğ görevini yapmazsan, Risaletehu, görevini, risalet görevini yapmazsan, vallahu la yu'simuke minen nas. Peygamberliğini, risaletini, nübüvvetini tamamlamamış olacaksın. Bunu insanlara duyur, bunu yapmazsan risalet görevin tamamlanmamış olacak. Ve Allah seni minen nas, insanlardan koruyacaktır. Çekinme. Allah kafirler topluluğunu hidayete ulaştırmaz. İnna Allâhe lâ yehdil kavmel kâfirin. Evet, bu ayeti kerime Peygamber Efendimiz'e vahyedildiğinde mealen tekrar toparlayalım. Eksik bir yeri kalmasın. Diyor ki, ey Resul, senin bir görevin daha var. O görevi de yerine getirmelisin ki peygamberlik, risalet, nübüvvet vazifen tamamlanmış olsun. Bunu yapmaktan sakın çekinme. Çünkü Rabbin seni koruyacaktır. İnsanlardan seni koruyacaktır. Demek ki Cenab-ı Allah'ın peygamberden istediği, yapmasını istediği o son vazife çok büyük bir vazife. Çok tepkilere maruz kalacak bir vazife ki Allah sakın insanlardan çekinme, Rabbin seni koruyacaktır diyor. Ve öyle bir şey daha diyor ki bunu yapmazsan risaletini tamamlamamış, peygamberlik görevini ikmal etmemiş olursun. Bakınız burası çok mühim. Bunu dediğinde Cenab-ı Allah Peygamber Efendimizin risaletinin, nübüvvetinin son birkaç ayı. Çünkü Hazreti Peygamber birkaç ay sonra Hakk'a yürüyecek. Yani yirmi üç yıllık yaklaşık yirmi iki yıl iki ay yirmi gün diyor kaynaklar. Yaklaşık ortalama diyoruz yirmi üç yıl. Yaklaşık yirmi üç yıllık peygamberlik vazifesi tamamlanmamış olacak. Öyle bir görev, öyle ağır bir görev. Nedir o görev? Cenab-ı Allah bildiriyor, diyor ki Ali'nin velayetini ilan et. Ali'nin velayetini ilan et. İşte görev budur. Bakınız, insanların tepkisinden çekinme. Ali'nin velayetini ilan ettiği için peygamber, insanlar niye tepki göstersin? Gösterdiler. Neden gösterdiler? Ali'nin hakikatini kabul etmedikleri için, Ali sırrına vakıf olmadıkları için tepki gösterdiler. Şimdi, şimdi şöyle bir birlikte düşünelim.
Allah vardır ve birdir. İnandık mı? İnandık. Ama inanmayanlar var mı? Var. İnanmayanlar var diye Allah var ve bir olmaktan uzaklaşıyor mu haşa? Uzaklaşmıyor. Peki Allah'ın bizim ona inanmamıza ihtiyacı var mı? Yok. Biz inansak da Allah var, inanmasak da Allah var. Gelelim nübüvvete. Hazreti Peygamber'in nübüvvetine de inanmak bir iman gereği mi? Evet, iman gereği. Peygamberin nübüvvetine inanmalıyız. Biz müminleriz, inanıyoruz. O Allah'ın elçisidir. Ama inanmayanlar da var. İnanmayanlar inanmıyor diye peygamberin peygamberliği ortadan kalkar mı? Kalkmış mıdır haşa? Hayır, kalkmamıştır. Şimdi bakın, insanların önemli bir kısmı Allah'ın varlığına inanır bir şekilde. Hristiyanı, Musevisi, diğer dinleri bir yaratıcı kudrete, bir tanrıya inanırlar. Büyük bir çoğunluk. Ondan daha az bir kısmı peygamberliğe inanır. Ondan daha da az bir kısmı velayete inanır. İşte velayete inananların sayısı nübüvvete ve Allah'ın varlığına inananların sayısından daha azdır dünya çapında ve İslam dünyasında. Birileri velayeti reddediyor diye, kabul etmiyor diye İmam Ali'nin velayeti hakikat olmaktan haşa çıkar mı? Çıkmaz. Bunu neden söylüyorum? İmam Ali'nin velayetini Hazreti Peygamber ilan ettiyse ve İmam Ali veli ise, Allah'ın velisi ise, veliyullah ise niye sadece buna Aleviler inanıyor? Diğerleri inanmıyor? Böyle bir soru gelebilir. Bir biz mi doğruya ulaştık? Bir biz mi inanıyoruz? Bir biz mi keşfettik hakikati? Evet, evet, şüphesiz ve şeksiz. Allah'a andolsun ki gerçek imana sahip olanlar biziz. Çünkü çünkü velayete iman bir mümin olmanın en başta gelen gereklerinden birisidir. Zira la ilahe illallah Muhammedur Resulullah Aliyyun Veliyullah demeden iman ikmal etmez. İman ikmal etmez, tamamlanmaz. O yüzden biz sürekli Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali diyoruz. Üç iman esası. Birinden olsun vazgeçmiyoruz. Allah, Muhammed, Ali diyoruz. Birileri Allah diyor bırakıyor. Birileri Allah, Muhammed deyip bırakıyor. Vazgeçiyor. Yoldan dönüyor. Birileri Allah deyip yolu bırakıyor. Yolun bir kısmını yürüdükten sonra vazgeçiyor. Birileri biraz daha ilerliyor. Allah, Muhammed diyor. Biraz daha yürüyorlar. Bizse yolun tamamını yürümeye azmetmiş insanlarız ki Allah, Muhammed, Ya Ali diyoruz.
Yolun tamamı. Allah, Muhammed ya Ali. İmam Ali'nin velayetine iman böyle bir şeydir. Kıymetli canlar, Alevilikte özet itibariyle imanın üç esası vardır. Demin söyledik. Allah'ın varlığına iman, peygamberin nübüvvetine iman, Ali'nin velayetine, İmam Ali'nin velayetine iman. Bununla birlikte bu özet genel hatlarıyla söylenen ama biraz daha detaya indiğimizde Alevilikte imanın şartı olarak şu ilkeleri görüyoruz. Tevhid, nübüvvet, velayet, adalet ve mead. Tevhid, nübüvvet, velayet, adalet ve mead. Bunlar iman ilkeleridir Alevilikte. Ne demek? Tevhid, Allah'ın varlığına ve birliğine imandır. Nübüvvet, Hazreti Muhammed'in ve diğer peygamberlerin peygamberliğine imandır. Velayet, Hazreti Ali'nin Allah'ın velisi olduğuna inanmaktır. Adalet nedir? Mead nedir? Adalet temel bir iman ilkesidir Alevilikte. Şu manaya gelir değerli canlar. Burada biraz daha açık konuşmaya çalışacağım. Alevi İslam inancının dışındaki diğer İslami ekollerde, büyük çoğunluk itibariyle söylüyorum, istisnai gruplar var. Bir kader inancı vardır biliyorsunuz. Alevilik o kader inancını reddeder de yerine adalet diye bir inanç ilkesi koyar. Adalet ilkesi şu manaya gelir. Allah adildir, kullarına zulmetmez. Kendi yazdığı, kendi yaşattığı, kendi yaptırdığı bir şeyden dolayı dönüp de kuluna sen bunu niye yaptın diye hesap sormaz. Zira Allah böyle bir şey yapmaz. Kullar iradelerinde özgürdür. Ne yapıyorlarsa kendi kararlarıyla, kendi iradeleriyle yaparlar. Kulun özgürlüğü demektir adalet ilkesi. Allah adildir, kullarına zulmetmez. O manaya gelir. Mead ise ölüm sonrasına dair inanıştır. Öldükten sonra ne olacak? Onun inancıdır. Eskatoloji deniliyor buna diğer bir ifadeyle, felsefi bir tabirle meseleye yaklaşırsak. Alevilikte üzerinde fazlaca durulmayan İki ilkedir aslında. Adalet ve meat. Kaynaklarımızda var. Kitaplarımızda var. Ulularımızın anlat, yazdığı, ortaya koyduğu eserlerde var. Ama fazlaca sohbet konusu olmuyor. O sebeple söylüyorum. Mead inancı. Nedir Alevilikte? Alevilikte ölürse ten ölür, canlar ölesi değil inancı vardır. Ölmek yoktur, Hakka yürümek vardır. Ama kim? Nefsini kötülüklerden arındırmış, mutmain olmuş, temizlenmiş, Allah'ın rızasına ulaşmış, murteza olmuş. Allah'ın rızasına ulaşmış olan nefis, insanı kamil noktasına ulaşmış olan kişi Hakka yürür. Günahlara boğulmuş kişi, kötülüklere boğulmuş kişi, ruhu bedeninden ayrıldığında arınma sürecini tamamlamadığı için başka bir donda tekrar dünyaya gelir. Başka bir donda. Ta ki arınacak. Ta ki Hakka yürüme noktasına varacak. O zaman ancak Hakka yürür. Ama biz her, tırnak içinde söylüyorum, ölen canımızın Hakka yürüdüğüne inanmak istediğimiz için, öyle umduğumuz için, öyle temenni ettiğimiz için Hakka yürüdü diyoruz. Gerçekten her ölen Hakka yürür mü? Onu Allah bilir. Ama biz hepsinin Hakka yürüdüğünü temenni ederiz, dileriz. Hakka yürüdü deriz. İnşallah Hakka yürümüştür. Evet. İşte bu da mead inancıdır. Cennet ve cehennem kavramı. Bunlar sembolik ifadelerdir. Kişi mutlu ise, mesut ise, Allah'ın rızasına ulaşmışsa o cennettedir zaten. Kişi sıkıntılar içerisinde ise, buhranlar içerisinde ise, Allah'ın rızasına ulaşamadıysa o da cehennemdedir. Cennet ve cehennem üzerine deyişlerimizde, nefeslerimizde ulularımızın pek çok sözü var. Detaylara girip fazla vaktinizi almak istemiyorum. Cennet bir mekan değildir, bir haldir. Cehennem de bir mekan değildir, bir haldir, bir durumdur. Bir psikolojik atmosferdir aslında. Bunu yol uluları çok güzel bir şekilde anlatmışlar malumunuz. Değerli canlar, dedik ki beş ilke vardır Alevilikte, iman ilkesi saydık. Tevhid, nübüvvet, velayet, adalet ve mead. İşte imanın bu beş ilkesi, dinin bu beş ilkesi Hazreti Peygamber'in yirmi üç yıllık peygamberlik süresi müddetince o müddet zarfında tamamlanmıştır. Bugün canlar, bugün İslam dininin tamamlandığı gündür. Velayetin ilanıyla.
Nereden biliyoruz bunu? Yine Maide suresinden üçüncü ayette ne diyor? Bugün size dininizi tamamladım. Hazreti Ali'nin velayetini ilan ettikten sonra Hazreti Muhammed bir ayet daha geliyor. O ayet Maide suresi üçüncü ayet. Diyor ki Allah bugün size dininizi tamamladım ve üzerinizde nimetimi de tamamladım. Size din olarak İslam'ı seçtim diyor. Dolayısıyla bugün biz aslında neyi kutluyoruz? İslam dininin tamamlanmasını kutluyoruz. Velayetle tamamlanmıştır çünkü İslam dini. Bugün dinimiz tamamlandı, ikmale erdi. Bugün Kur'an'ın vahyi tamamlandı. Son vahiy geldi. Son vahiy geldi bugün. Son ayet geldi Allah'tan. Onu kutluyoruz. Son ayet, son vahiy İmam Ali'nin velayetidir. Onu kutluyoruz işte değerli canlar. Canlar, velayet bayramınız, Gadirhum bayramınız bir kez daha kutlu olsun. Bu bayramı her yıl daha büyük coşkuyla kutlayalım. Ama Alevice kutlayalım. Başkalarına özenerek, başkalaşarak, dejenere olarak, asimile olarak değil, Alevice kutlayalım. Nasıl bayram kutlar Aleviler? Deyişleriyle, nefesleriyle, dedelerinin gülbenkleriyle kutlar, semahlarıyla kutlar, secdeleriyle kutlar, dualarıyla kutlar, telli Kur'an'ıyla kutlar. Başkalarına özenerek, başkalarına öykünerek, taklit ederek değil, Alevice kutlayacağız. Bakın burada da Alevice kutluyoruz. Alevice bayram kutluyoruz. Can cana kutluyoruz. Cemal cemale kutluyoruz. Birileri de bir şeyleri kutluyor. Kadınla erkeği aynı mekana almaktan korkuyor. Biz korkmuyoruz. Biz canız. Evet, Alevice kutlamak bu işte. Bakın burada kadın erkek birlikte. Bu özelliği sürdürmemiz lazım. Diyorlar ki ibadette müzik mi olur? Nasıl olmaz? İslam tarihinden haberin yok. Dinler tarihinden haberin yok. Var yahut haberi yokmuş gibi davranıyorsun. Olur mu? Olmaz. Davut peygamber de ibadetini müzikle yapmıştır. Kırkların ceminde de deyişler, nefesler okunmuştur. Kırkların ceminde semah dönüldü mü canlar? Dönüldü. Semah dönmek için bir deyişe, nefese, bir enstrümana, bir melodiye, ezgiye ihtiyaç var mı yok mu? Var. Kırkların ceminde o zaman müzik vardı ki semah dönüldü. Kırkların ceminde deyiş vardı, nefes vardı. Dolayısıyla kim demiş bunlar yok, bunlar İslam'a aykırı diye? Böyle bir şey yok. Biz Aleviler her türlü ibadetimizi, bayramımızı, kutsal günlerimizi Alevice, Alevi geleneklerine uygun olarak yaşayacağız, idrak edeceğiz.
Aleviliğin genel çizgisini, özetin, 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 özeti. Alevilik bir ummandır, anlatmakla bitmez. Biz burada o ummandan belki bir damlayı bile anlatamıyoruz. Anlatabildiğimiz kadarıyla anlatalım o zaman. Diyelim ki biz Aleviliğin şimdi sınırlarını çiziyoruz hep beraber. Bu sınıra uymayanı uyaralım. Kim olursa olsun uyaralım. Şimdi sınırlarını çiziyoruz. Ben çizmiyorum. Beraber çiziyoruz. Nereden öğrendik? Ulularımızdan öğrendik. Onlardan öğrendik. Kaynaklarından, yazdıkları eserlerden öğrendik. Biz okuyoruz şu anda bir anlamda. Diyoruz ki bu sınırları ilan ediyoruz. Rabbimiz Allah. Peygamberimiz Hazreti Muhammed. Kitabımız Kur'an. Önderimiz İmam Ali. Sazımız telli Kur'an. İbadetimiz cem. İbadethanemiz cemevi. Semahımız ibadet. Orucumuz Muharrem Hızır. Önderlerimiz, dini liderlerimiz, kılavuzlarımız, rehberlerimiz, dedelerimiz, babalarımız. Bizim çizgimiz bunlar değerli canlar. Bize cemin dışında başka bir ibadet önerenlere diyeceğiz ki biz Hazreti Muhammed kırkların ceminde cem olduğu için cem yapıyoruz. Semah ibadet miymiş diyenlere haşa, elbette ki semah ibadettir. Kırkların ceminde semah dönüldüğü için biz semah dönüyoruz. Deyiş okuyoruz, nefes okuyoruz. İmam Ali'nin velayetine iman ediyoruz. Değerli canlar, bunlar hep beraber bakın birlikte bir kez daha söylemiş olduk. Bunları zaten biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Bir kez daha anımsamış olduk, tekrar etmiş, hatırlamış olduk. Bu çizginin dışında hareket edenleri uyarmak lazım. Aleviliğin temel özellikleri, unsurları bunlardır. Rabbimiz Allah, Peygamberimiz Muhammed, kitabımız Kur'an, veli önderimiz Hazreti İmam Ali, on iki imamlar. İbadetimiz cem, orucumuz Hızır Muharrem, ibadethanemiz cemevi. Kıblemiz pir cemali. Duvara karşı secde diyor biliyorsunuz. Değil, pire karşı, Adem'e secde, insana secde, pir cemaline secde. Nereye dönerseniz dönün, Allah oradadır diyor ayeti kerime. Evet, kıble anlayışımız da budur. Sözleri fazla uzatmak istemiyorum. Bu bayram coşkunuzu bütün müminler olarak hepimiz bayram coşkumuzu doyasıya yaşayalım. Herkes birbirine çıkışta, çok rica ediyorum. Çıkışta herkes birbiriyle bayramlaşsın. Bayramınız mübarek olsun desin. Bayramınız kutlu olsun desin. Herkes birbiriyle niyazlaşıp mutlaka bayramlaşsın çıkışta.
Ve şu ceme gelemeyen canlarımıza da vardığınızda, ulaştığınızda bayramınız kutlu olsun deyin. Bir bayram olduğunu hissetsinler insanlar. Diğer bayramlarda nasıl bu yapılıyorsa bu bayramda da bu tebrikleşmeyi yaygınlaştırmamız lazım. Bakın Hazreti Muhammed Hazreti Ali'nin velayetini ilan ettiğinde oradaki müminler Hazreti Ali'yi tebrik ettiler. Coşkuyla tebrik ettiler. Heni'en leke ya Ali, heni'en leke ya Ali. Tebrik ederiz seni ya Ali, tebrik ederiz seni ya Ali dediler Arapça. Kutladılar. Biz de bugün velayete olan imanımızı kutluyoruz. Birbirimizin imanını kutluyoruz bir nevi. O yüzden mutlaka çıkışta birbirimizin bayramını tebrik edelim değerli canlar. Ben de bir kez daha bayramınızı tebrik ediyorum. Kıymetli dedelerime saygılarımı sunuyorum. Tüm canlara saygılarımı sunuyorum. Cenab-ı Allah cümlenizden razı olsun. Cenab-ı Allah nice bayramları birlikte yaşamayı nasip eylesin. Teşekkür ediyorum. Var olunuz.
Burada yirmi yedisine cumartesi günü yüzüncü tartışması yapıldı ve madde